19.41 29.11 2022 Salı. Rakıya devam. Rakı çay keyfi. Ceviz var. Mezede ceviz var. Dolaptan buldum. Patlıcan yemeğini buldum. Dolaptan. Kıymalı patlıcan yemeği. Yağda pişmiş kızartma patates var. Ben pişirdim. Bulgur pilavı var. Trendyol'a telefon ettim. 10 tane cantık söyledim. Cantık keyfi. Salata var bir de. Sağlığınıza. Sakarya Fırat'a bakıyorum. Diziye bakıyorum. Sağlığınıza.